Bir de aralamayı sizden dinleyebilir miyiz? Aralamanın amacı.
Evet sayın çiftçilerimiz, yeni yılımız, yeni mahsulümüz hayırlı bereketli olmasını dilerekten bu aralamanın faydası bağdaki aşırı filizlerin, üzümsüz filizlerin toplanması sonucu buna bir nevi de budak da deniyor. Yani öncü budak deniyor. Bu öncü budağı yaparsak ilaçlamamız kolay olur. Bağı hastalık bulmasına kolaylık, hastalık bulmamasına gösterir. Yani hastalık bulmaması için daha alternatif bir yoldur yani. Bağın gür olmaz, kalabalık olmaz, yapraklı olmaz o zaman. Bağı da gücünü üzümlü filizlere gönderir. Böyle üzümlü filizlere. Ama üzümsüz filizlere toplayınca da bağı biraz yara alıyor ama 2-3 gün sonra bu yarasını kapattıktan sonra hormon uygulamasını da yapabiliriz. Hormonlar da salkımın uzaması için de faydalıdır. Ve basra külleme gibi hastalıklar bulmasına çok büyük faydası vardır. Tamam.